Geçen yıla göre üretim maliyetleri yüzde kırk ila seksen arttı. Tarladaki ürünün bırakın fiyatının para etmesini, ürünün para etmesini, tarlada kalır oldu ürünler, toplanamaz hale geldi. Ama tarlada geçen sene domates otuz beş kırk beş lirayken bu sene on beş yirmi lira. Biber, salatalık kırk kırk beş lirayken bu sene on beş yirmi lira. Ama markete gidince geçen seneki fiyatın üçte biri değil, yine enflasyonun üstünde gıda enflasyonu. Tarlada ucuzlayan ürünün markette pahalandığı ülke tek ülke Türkiye. Tek ülke. Önemli bir pazar olan Ukrayna'da domates ve salatalık ihracatımız uyguladığı vergiyi, Zelenski yarın geliyor. Türkiye'de olacağım. Çalışmalar yapacağım ama gelmeden yüzde onluk vergiyi çıkarmış yüzde otuz beşe. Bir tırın gümrükleme maliyeti de arttı iki kat, on altı bin dolara yükseldi. Domates ihracatı yüzde yirmi dört, Ukrayna'ya ihracatımız yüzde kırk geriledi. İktidarın bundan haberi var mı? Var. Çözer mi? Çözmez. Neden? Fakir sevmez, zengin sever. Sorun bir tane yandaş müteahhitin olsa dünyanın öbür ucuna giderler, o sorunu çözerler. Ama Denizlili pamuk üreticisinin, Konya'daki hububat üreticisinin, Antalya'daki domates üreticisinin, narenciye üreticisinin, Maraş'taki fıstık üreticisinin, Rize'deki Trabzon'da, Rize'deki çay üreticisinin, Trabzon'daki çay üreticisinin, Ordu'daki fındık üreticisinin sorunlarını çözmek akıllarının ucundan geçmez. Neden? Çünkü Tayyip Bey devlet yönetmeye talip değil ki.